Merhaba arkadaşlar. Oyuncu Kaptan'ın bir videosunda da sizlerle birlikteyim. Yanımda Beren var, kardeşim yani. Kendini tanıtmak istiyor mu?
Kiraz yiyorum.
Ne?
Kiraz yiyorum.
Kiraz yiyormuş duyduğunuz gibi ve evet, oyuna başlıyorum. New West'e göre olmayacak tabii ki de. Mortal Kombat diyor. Çok severim Mortal Kombat'ı. Girelim bakalım. Traktörlü adam çıkacak galiba. Bizi ne yapmış bu ya? Bu muydu Mortal Kombat? Tekrar başlayacağım. Ee, nasılsın? İyi misin? Ha. Kazandık. Çok saçma. New West'e göre değil. Rating'e göre. Headshots.
Güzel link hatırlıyorsam.
Evet, daha önce çekmiştik. Ee, ölmenin bin yolu, evet. Bunu severim ben. Segway olalım. Yükleniyor. Neymiş? Where is the car? Where is the car? Bilmiyorum. Aa!
Bunu oynamayacaksın değil mi? Bu sensin çünkü.
Kendimi öldürdüm. Siyah adamı öldür. Ya bu kadar mı sabrilik olur? Ne? Jet. Sword. Epic Death. Evet. Hayır. Güzelmiş. Play count'a göre oynayalım.
Bir daha bunu açmayın lütfen.
Oradan öyle konuşacağını kendini tanıtsan diyorum. Kill the zombies. Kesin dedeleri koydu bu zombi diye. Şu arka planda gördüğünüz dedeyi demiştim. Bunlar ağır. Ama tuttum. Hayır. Yalnız dedenin kafası dans ediyor orada.
Ee, şimdi bizim diğer seviyeye geçmemiz lazımdı.
Öbürünü de mi açacağız acaba?
Tekrardan başlayalım. Evet, gidelim.
Getirelim. Space.
Ee, heh. Hmm. Yazık oldu. Evet. Yazık oldu. Uhu. Nereye gidiyoruz? Düştük, çok saçmaymış, hiç beğenmedim. Buna ne kadar yüksek puan verdiniz? Escape the box. Play now.
Herhalde yanlış bir şey tıkladım.
Ne? Break the glass. on saniyem var. Bunu kırmamız lazım arkadaşlar. Öldük. Öldük. Öldük.
Güzel değilmiş.
Kazandık arkadaşlar. Kazandık. Kazandık. Aha hayvi. Headshot. Hayır, güzel değil. Timmy's Adventure. Timmy'nin maceraları. Press C. Mario'ya benziyor arkadaşlar. Oha. Timmy'deki şans bende yok lan.
Eğitimin eğlencesi için yapmışlar. Ne oldu?
Please Red beş oldu. Ee, Neon Sword. Neon kılıç fırlatma bölüm iki.
Ben bu kılıçları biliyorum arkadaşlar.
Güzel oldu.
Ee, bu kılıçlar çok isabetsizdim. Ben bu kılıç fırlatmalarda.
Kılıca bakın nasıl kaldı.
Ee, anneye gerçekten de yazık oldu ama.
O bir anne değil.
Anne. Bak anne.
Nereden anladın?
Kız.
Ama
Abla olamaz yani. O kadar o kadar büyük değil.
neden olamazsın? Düştü.
Ee,
Düşmedi.
ama sonuçta öldü.
Of. Oh my. Ekmek bıçağıyla adam öldürüyoruz. E kim kaldı? Kendimiz mi kaldık? Evet.
Kendimizi nasıl öldüreceğiz? Ben çok başarılıyım kendimi öldürmekte.
E, güzel değilmiş. Yanlışlıkla yeniden başlattım. Hmm, Impossible Harpoonry. Hiçbir şey bana imkansız değildir. Öldüm.
Hani hiçbir şey sana imkansız değildi.
Ee, yanlış adamı seçmişim.
Evet. Burada kesinlikle bu.
Seçilmez. Şimdi.
Seçilir. Sana en kötü, burada en kötü adamı söyleyeyim mi sana?
Noel Baba.
Eşek gitti.
Eşek. Hayır. Hayır.
Burada en kötü adamı söyleyeyim mi?
Evet.
Traktörcü.
Traktörcü olacağım, sağ ol.
En kötü adamı dedim. Dedim.
Olmadı. Tobuskus kılıç fırlatma.
Ee, bunlar ninja kılıçları galiba.
Şunu öldür ve kazan.
Kime? Pogocuyu mu?
Hayır.
Kime?
Noel Baba'yı.
Hadi. Son kılıç hadi.
Evet arkadaşlar, her şeyin sonunu zaten ben getiririm. Her neyse. üç D ve H D Scarhead. Nasıl üç D olabilir ki?
Herhalde üstte oyunlardan.
Reklam yapıyoruz. Evet. E niye açılmadı? Hı, açıldı. He, bu biziz.
Tabii de aç, e, açılıyor.
Yüklendi. Oo.
Besle zıplıyorsun.
Space'le zıplamıyoruz. Bu normalde motorcu adam. Sadece motorunu modifiye etmişler arkadaşlar, bakın. Burada bir yere tırmanacaktık galiba birazdan. Evet, çatışma oluyor. Çatışmanın ortasında kaldık. Ezerim lan sizi, çatışmayın.
Şu taraftakiler kazanıyor. Yazık lan.
Evet. Diyoruz. üç D dedikleri bu muydu?
İşte e, ben buradan çıkamamıştım. Ben bir kere bunu oynadım. E, arabanın üstünden geçmek zorundasın. Söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, olmadı. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çünkü çok bir şey yok oynayacak. Minecraft gelecek, evet. Survival macerasıyla geleceğiz hem de. Ve kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Videoyu sevdiyseniz like atmayı ve subscribe olmayı unutmayın. İyi günler ve iyi akşamlar, ne zaman izliyorsanız artık. Ee, sağlıcakla kalın.